Gel. Gel. Hadi. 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 Hu. Hadi. Hadi. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Hadi koş. Evet. Yaklaşık 1 kilometre önce sahiplerinin kamp kurduğu yerden geçerken önce bana doğru bir, sanki bir düşman geliyormuş gibi bir duyguyla geldi. Sonra sahipleri teskin ettiler. Ondan sonra geldi, kokladı beni. Anladı ki benden kendisine bir zarar gelmeyecek. 10 dakikadır benim peşimden geliyor. Gel, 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 gel. Tabii bir taraftan da sahiplerinin uzakta kalması dolayısıyla kararsız kaldı. İşte köpeğin sadakati. Hayvanlardaki duygu sadakati, duygu yoğunluğu, duygu doğruluğu, kendisine karşı kimden ve neden zarar geleceğini bilme yetisi keşke bizde de olsaydı.